Bir cismin potansiyel enerjisi ağırlığı ve yerden olan yüksekliği ile doğru orantılıdır. Kütleleri sırasıyla dört M, bir M, iki M olan Y, G ve S kitapları kitaplığın hangi raflarına konulduklarında potansiyel enerjileri birbirine eşit olur. Bakın e, yeri referans noktası kabul edeceğiz. Rafları da yine e, kitapların kütle merkezlerinden değil de raflardan yükseklikleri alabiliriz. Bir şey değişmeyecektir. Şimdi Y kitabını birinci rafa, e, S kitabını ikinci rafa, G kitabını da dördüncü rafa koyalım. Bakın G'nin potansiyel enerjisi kütlesi M çarpı G çarpı yüksekliğinde dört H kabul edelim. Her bir rafın yüksekliği H olursa S'in kütlesi iki M, ağırlığı iki M G çarpı yüksekliği iki H. Y'nin ise kütlesi dört M, ağırlığı dört M G çarpı yüksekliği H. Bakın bu durumda hepsi eşit olur. Dolayısıyla Y kitabı birinci rafa, G kitabı dördüncü rafa, S kitabı da ikinci rafa konulursa potansiyel enerjileri eşit olur. Doğru cevap C seçeneğidir.